Dünyada sadece Aydın'ın Kuşadası bölgesinde yetişen endemik bir tür olması ve yok olma riski taşıdığı için koruma altına alınan Aydın Gaşağı olarak da bilinen tülüşahlar sarı çiçeklerini açmaya başladı. İlk kez bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Kuşadası'nda bulunup bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Hubert Morard tarafından dünyaya yeni tür olarak tanıtılan tülüşah, o tarihten günümüze doğal güzelliğinin yanı sıra tıbbi çalışmalara da kaynak oluyor. Tülüşahı koparmanın veya doğal ortamından sökerek başka yere taşımanın cezası ise üç yüz seksen yedi bin lira olarak belirlendi.